Ne yapıyorsunuz?
Hamur.
Hamur işi.
Hamur işi yapıyorum.
Hmm, evet. Bugün günlerden Sonntag. Yine kuzinemiz yanıyor.
Pazar.
Kuzine sobası yanıyor.
Bunun kaç tane adı var?
Bugün de çiğ börek mi yapacağız?
Çiğ börek. Çiğ börek bir de ne deniyor?
Hmm.
Ne diyorlardı, bir de bir şey daha diyorlardı.
Belli.
Hamur kızartması.
Hamur kızartması.
Hı hı.
Yapacağız. Okluyu bilen çevir bak, Mehmet görür, ben şimdi Mehmet, Mehmet görmesin bak ben yaptığım ha. Sen şimdi çekeyim seni de sen sen kendin şey et.
Seni mi zanneder?
Ee, buradan selam olsun Mehmet Öztürk'e. Lo Cemal! Ne örüyorsun Cemal? Cemal hep uyuyor. Cemal'da ses soluk yok.
Ne yapacak? Yatacak, kalkacaktır. Yat kalk.
Ee,
Ne yapacak başka? Kapıda kar var.
hani kar, kar kalmadı ki.
Çökelik güzelmiş ha. Tadı güzelmiş.
Tamam işte. Bakalım bundan yapalım, bir deneyelim. Bakalım nasıl oluyor.
Büyük mü açtım ne?
Hı?
Tavaya sığacak mı?
Tavaya göre ölç. Ölç tavaya göre. Tavayı vereyim sana. Koy içine. Dene.
Olur ya. Olur olur olur.
Dene dene.
Olur. Tam sen tavayı bırak olur.
Ha.
Tavayı yağsı kızması lazım önce.
Koyayım mı tavayı?
Birkaç tane açayım da ondan sonra.
Bu yağ kızana çok zaman geçer Sevda.
Yo, tava çabuk kızıyor.
Altını açayım mı?
Üstüne koy öyle yine, dur yağı koyayım ben içine.
Hı.
Sen tavayı koy.
Ağzını açsana az edeleyin olsun. Şu şekil.
Yok yok, koy üzerine.
Şu yağı dele. Bir aç. Hı. Hı.
Öbür tava gibi değil, o çabuk ısınıyor.
Koy yağı bakayım içine. Koy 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 koy. Ben sana şu toplarım hepsini koy. Koy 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 koy. Koy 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 koy.
Yeter, ilave ederiz sonra.
Yağ kızsın. Sobanın altı iyi yanması lazım aslında. Bak Mehmet de böyle atsın ha.
Mayalı hamur ya. Bir şey oluyor.
Hı.
Çok yumuşamış hem de sert yoğurdun.
Aha. Mehmet öğren Mehmet.
Nasıl açılıyor?
Nasıl asıldığını öğren Mehmet.
Lazım mı olur?
Tüm izleyenlere selam olsun buradan.
Gene büyük oldu. Kadın nasıl açıyordu? Kalın kalın.
Hı. Bunun altını açarsak güzel pişirir gibi geliyor bana. Altını açmasak iyi pişmez.
Pişirir pişirir. Pişirmezse açarız altını ya. Sıkıntı yok.
Hı. Yağda pişireceğiz bunları ha, yağda.
Hmm. Bir de sobanın yanına koymuşsun sen bunu.
Ya ben bu
Elle açmayacağım ki. Şeyle açacağım için. Yapışıyor.
hmm.
Kapıda dursa iyiydi ben gelene kadar.
Koyalım kapıya koyalım hamurları.
Sertleşirdi.
Şimdi kapıya koyalım mı?
Oradan kalk, al, gel, bir daha otur, bir daha kalk.
Ben alırım, dur ver sen bana.
Yok yok, gerek yok.
Gel yapayım mısın gel.
Açıyorum açıyorum, hayır hayır.
Açılmıyorsa ver.
Hayır açıyorum şimdi.
Hı. Sen böyle aça dur.
Tamam.
Kızarken görüşürüz, tamam.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş pişmeye başladı. Kaşık getir, kaşık vereyim mi?
Şeyler yapıyor ya böyle bak bak üzerine atıyorlardı ya böyle kızarıyordu.
Ha. Daha kaşık at, kaşıkla.
Hintliler.
Hmm, bak sen de at, kaşıkla at.
Gördün mü? Top gibi oldu. Kaşık şey ya peynirli.
Olsun.
Hintliler böyle top gibi yapıyordu işte.
Buyur bakalım.
Oo.
Ay.
Gesundheit.
Danke, danke. Teşekkür ederim. Kızardı. Altına bak bakalım kızarmış mı?
Hmm.
Evet. Tepsiyi şöyle uzatayım. Buyurun. Evet. İkincisine devam. Evet. Allah. Allah bak. Sonra at. Evet bak nasıl kızarıyor bak. Bak.
Hmm, kabardı.
Gördün? Nasıl kabarıyor gördün mü? Mehmet böyle yapacaksın işte, aynısı böyle.
Öğrenecekmişim Mehmet abi.
Evet.
Patlayacak şimdi. Bomba gibi. Çevirmek istemiyorum. Çevirince sönecek ya.
Ha. Bir tarafını çevir bakalım. Bak. Hmm. Bak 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 bak. Bu peyniri değil mi bu?
Ha.
Kıyma katsak ne olur? Kıyma iyi olmaz.
Kıymalı da güzel olur da.
Kıyma iyi olur mu buna?
Hı hı.
Hmm.
Kıymalı da güzel olur. Ama patatesli şeyli çökelikli bugünkü.
Hmm, yeter yeter. Bu.
Bitireyim.
Hı hı.
Tamam. Şöyle koy, tepsiye koy bakalım. Ah, çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın. Güzel. Evet. Neyse. Sen şunu tut da. Ben şu açayım da Mehmet bir görsün nasıl açtığımı yufkayı. Al.
Aç, açtıracağım ben sana şimdi. Nasıl kabarıyor? Bunu böyle yuvarlak koysam, böyle böyle atsam şişecek.
Evet.
Boş. Dibinde, üstünden üstünden al yağı. Dibinden alma. Heh.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Az bir şey kaldı. Bunları biz pişirdik. Pişirdik.
Yağı yeniledik.
Evet. Yağı da taze yaptık. Öteki kötü oldu. Ya bun oldu. O yüzden yağ yeniledik. Biraz daha var hamurumuz. Şimdi biraz patatesli yapacağız. Biz bunları yapalım. Bitince size az da olsa biraz gösteririz. Sizlere afiyet olsun. Kusura kalmayın, hakkınızı helal edin.
Um Akku zu sparen, ist auch irgendwo ein Akkufresser. So, gut, jetzt wird hier schon gesagt, GoPro App, verbinde bitte das Ganze. sechsundzwanzig Prozent Akku, damit es nicht gleich nicht stört beim Filmen und ich es direkt
Vazgeçmesini bu sözlerle eleştirdi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank,
Evet, bize afiyet olsun arkadaşlar. Yandık piştik şeyin sobanın başında. <laughs> Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.
Gel beraber olsun.
Buyurun gelin beraber olsun ama şey var, virüs var. Virüsten sonra inşallah. Maalesef korona olduğu için ne misafir kabul edebiliyoruz ne de bir yere gidebiliyoruz.
Bay bay.
Hoşça kalın. Acıktık. Saat kaç? Beş mi?